Grafiti çizmek için e, ilk başta evde hazırladığımız e, Black Book'umuza çizdiğimiz bir taslağımız vardı. İlk başta taslağımızı çizeriz. Ondan sonra e, yapacağımız yeri belirlememiz gerekiyor. Hani yapacağımız stile göre, yapacağımız taslağa göre bir duvar bulmamız gerekiyor. Duvardan kastım diyeceksiniz ki hani çok fark eder mi duvar? Şöyle fark eder. Yani yapacağınız çalışma detaylı bir çalışma ise büyük çalışma yapmanız lazım ve e, yapacağınız stilin uzun enlemesine bir e, stil mi yoksa boylamasına bir stil mi, ona göre bir duvar bulmanız gerekiyor en boy orantısı için ve yapacağımız e, zemini seçerken de boyayı e, tutacak zeminleri tercih etmemiz gerekiyor. E, hani çok fazla kaygan zemin olmaması ter- tercih edilir, yani hafiften duvarın dokusunun olması, boyanın akmaması açısından önemlidir. Yapacağımız e, stile göre duvarımızı bulduktan sonra e, ilk başta duvarın e, sağlam olup olmaması, yani üzerindeki katmanın e, sağlam olup olmamasına bakmamız lazım sıvasını. Çünkü grafitimizi yaptıktan sonra bir hafta sonra dökülmesini istemeyiz. O yüzden eğer dökülme ihtimali olan yerleri daha önceden bir taş veya da sert bir e, parça, zımpara gibi bir şeyle duvarın üzerindeki dökü-, dökülme ihtimali olan noktaları dök-, döküp üzerine çalışmayı yapmamız daha e, iyi olur, daha sağlıklı olur, daha uzun kalıcı, uzun süreli bir çalışma olur. Grafitide e, ilk başta duvarımızı bulduktan sonra bir astar atarız. E, renklerin daha canlı çıkması için. Bu tabii anlattığım legal çalışma için yapılan bir şey. E, duvarımıza hangi renk astarımızı seçtiysek o astarı atarız plastik boyayla. Ondan sonra bunu yapmamızın sebebi de renklerin daha canlı, daha düzgün çıkması için. Ondan sonra da e, yaptığımız taslağı en iyi şekilde duvara yer geçirebilmek için e, first line'larımızı, yani ilk çizgilerimizi atarız. First line'larımızı attıktan sonra, iç boyamamızı da yaptıktan sonra, yani fiilimizi, e, grafitimizin ana hatlarını da belirledikten sonra e, tek yapmamız gereken ışık ayarlarımızı yapmak olur. Grafiti eğer bunu da kullanmak istiyorsak tabii highlightlarımızı çektikten sonra grafitiyi tamamlamış oluruz.